Arkadaşlar geçen ay maçımızda Pilsen Victoria yenildik diye biraz geriledik. Ama moralimizi toparlayıp bugün de Dnipro isimli bir futbol takımı ile maç yapacağız. Evet arkadaşlar, hatta bir yerden duymuştum Dnipro Spor. Bir Ukrayna takımı. O kadar da güçlü olmasa da Ukrayna'da çok sevilen bir takımmış. Umarım Allah'ın izniyle Dnipro Spor'u yeneriz. Eğer onlara da yenilirsek Avrupa Ligi'nden bu yıl tamamen çekilebiliriz. Bu arada beyler, maç nerede olacak? Bakü çok güzel şehirmiş bu arada. Ben Bakü'den zor ayrılırım. Evet, yine Bakü'de olacak. Hadi o zaman ya Allah maça gidelim. Arkadaşlar Kuzey Kıbrıs nerede diye soracaktım ama vazgeçtim çünkü yine tuvalete gitmiş galiba. Evet aynen öyle kardeş. Bu arada hep aynı logo olunca biraz sıkıcı olur gibi. Küçük güncellemelerle logoyu daha iyi yapalım bence. Aynen öyle, bence de mükemmel olur kardeşim. O zaman şimdilik Dnipro maçının ikinci kısmına çıkalım. Bir sonraki maçta logoda ufak değişiklikler yapalım. Arkadaşlar emeğe saygınız varsa bu videoya like atın ve abone olup yorum yapın lütfen.